Arkadaşlar, bu haftaki konumuz Kur'ancılarda taklitçilik tehlikesi. Niye bu konuyu seçtik? Çünkü bazen müzakere ettiğimiz Kur'ancı arkadaşlarımız örnekler verirken hocaların verdiği örnekten başka örnek veremiyorlar. Onların videolarını paylaşıyorlar. Aynı zamanda Kur'an bize yeter diyen bu arkadaşlar Kur'an'ın mealini gönderiyorlar delil olarak ve gönderdikleri mealde hocalarının meali. Bu meal diğer meallere uymadığında sadece hocalarının mealini baz olarak alıyorlar. Bazı arkadaşlar da bazı kelimelerin Farsçadan geldiğini, Arapçanın Farsçaya tam olarak çevrilemeyeceğini iddia ediyorlar. Ama aynı arkadaşlar kendileri de Arapçaları olmadığı için Kur'an'ı mealinden, yani Türkçesinden okuduklarının farkında olmuyorlar. Yine bazı arkadaşlar hocalarının sözlerine itimat ederek, hocalarının meallerine güvenerek salat namaz değildir diyorlar. Bu arkadaşlar da farkında olmadan tek kendi hocalarının Arapça bildiğini zannediyorlar. Ellerinin altındaki kırk tane mealde farklı yazdığını idrak etmiyorlar. Arkadaşlar, biz taklitçilikten korkarak, taklitçilikten kaçarak Kur'an'a yöneldik. Ve tek kaynağımız Kur'an dedik. Ama maalesef gelinen noktada ciddi sorunlar var. Ben bu sorunlar konusunda Müslüman kardeşlerimi, Kur'ancı kardeşlerimi uyarmak için bu videoyu yaptım. Örnek olarak gelenekçiler beş yüz ayet de olsa mezhebimden vazgeçmem modunda idi. Biz bunlara tepki olarak yola çıktık. Fakat biz de beş yüz ayet getirsen de hocamın dediği örnekten çıkmam, hocamın dediği manadan çıkmam, hocamın dediği mealden taviz vermem diyecek hale geldik. Ve beş yüz ayet getirdiğimizde hayır, salat namaz değildir diyecek hale geldik. Arkadaşlar bakın, her sahih hadis peygamber sözüdür diyen gelenekçilere biz kabul etmedik, itirazlar ettik. Fakat bizim geldiğimiz nokta neresi? Bizim geldiğimiz noktada artık Peygamberin Medine'de on yıl boyunca mescitte herkesin gözünün önünde peygamber ve sahabenin beraber kıldığı, O günden bugüne kadar kesintisiz bütün İslam toplumlarının uyguladığı namazı yok sayacak, inkar edecek hale geldik. Yani kaygan zeminde kayıyoruz. Kör bir mukallitlik içerisindeyiz. Ben bunları size hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar, biz alimlere niçin uymalıyız? Dikkat ediyorsanız alim demedim, âlimler dedim, çoğul kullandım. Çünkü bir alime tabi olan her şekilde alim saptığında kendisi de sapar. Ama birden çok alimlere tabi olanlar ve onlardan faydalananlar kolay kolay sapmayacaktır. Arkadaşlar bakın, bir mağaza düşünün. Bu mağazada ihtiyaçlarımızı alırız. Bir başka mağaza düşünün, oradan da ihtiyaçlarımızı alırız. Bir başka mağaza düşünün, oradan da ihtiyaçlarımızı alırız. Yani kendimize uygun, fiyatı uygun, kalitesi uygun, e, her şeyiyle bize yönelik satış yapan mağazalardan üç dört tanesini tercih ederiz. İhtiyaçlarımızın çoğunluğunu oradan alırız. Aynı şekilde kendimiz üç tane favori alim bulmamız lazım. Bu alimleri taklit etmeye çalışmamız lazım. Bu alimlerden faydalanmaya çalışmamız lazım. Yoksa taklitçi oluruz. Bir alimi taklit ettiğimizde onun taklitçisi oluruz ve hataya alim düştüğünde biz de düşeriz. Arkadaşlar bakın, alimler ne yapmalı? Alimler Allah'ın kitabından başka, yani Kur'an'dan başka kaynak yok demeli. Ve uyduruk kaynakları bizlere deşifre etmeli. Yine aynı şekilde Allah'tan başka ilah yok demeli. Ve Allah'tan başka ilahlık taslamaya çalışan sahte ilahları deşifre etmeli ve onları bize tanıtmalı ve onların zararından bizi korumaya çalışmalıdır. Arkadaşlar yine alimler Kur'an'a göre yaşamanın yollarını bize göstermelidir. Ve Kur'an'dan sapmalar konusunda bizi uyarmalıdır. İşte biz ne yapmalıyız? Alimler böyle yaparken biz de kendimize uygun, Kur'an'ı rehber edinen, Allah'tan başka ilah kabul etmeyen ve Kur'an'ı yaşamak için çalışan ve bize de o yönde öncülük eden alimleri, hocaları takip edip onlardan faydalanmaya çalışmalıyız.
Ama bu şartlara uygun üç tane hoca A dediğinde bizim arkasından gittiğimiz bir hoca B diyorsa o zaman durup düşünmeliyiz, tefekkür etmeliyiz. Bu hocanın doğru söyleyip söylemediğini anlamaya çalışmalıyız. Yoksa tam bu noktada Kur'an merkezli düşünen üç beş tane hocanın aksine hareket eden ve kendisine çok güvendiğimiz bir hocayı takip eder gidersek büyük ihtimalle o yoldan saptığında biz de yoldan sapmış olacağız. Arkadaşlar bakın, bu tür hocaların yorumlarını Facebook'ta ben de takip ediyorum. Bazı konularda kendilerine katılıyorum ama bazı konularda katılmıyorum. Okuduğum bir yazıda o hoca efendinin yazdıklarının yüzde ellisi yanlış. Ama bunu ben anlıyorum. Bunu anlama kapasitesi olmayan, yeterli derecede bilgisi olmayan mürit anlamıyor ve yüzde yüz doğru kabul ediyor. Bu konuya karşı dikkatli olalım. Eğer biz burada taklit sınırını aşarsak, ya o hocaya aşırı güvendiğimizden kim ne derse desin benim hocam doğrudur diyerek şirk koşarız, politeist oluruz ya da bir gün gelir o hocamıza olan güvenimiz sarsılır ve boşluğa düşeriz. Allah korusun deist ve ateist oluruz. Arkadaşlar, hangi alimlere uymalıyız, hangi alimlere uymamalıyız? Biraz önce de söyledim. Kur'an'dan başka kaynağı olmayan, Kur'an'dan başka kaynak tanımayan, Allah'ın kitabını kendisine rehber edinen akılcı ve araştırmacı alimleri takip etmeliyiz. Onlardan faydalanmalıyız. Gelenekçi, mezhepçi, hadisçi, tarikatçı, alim müsveddelerinden uzak durmalıyız. Yine arkadaşlar, Allah'tan başka ilah, Allah'tan başka Rab, Allah'tan başka mülkün sahibi olduğuna inanan hocaların arkasından gitmemeliyiz. Sadece Allah'a, Allah'ı ilah kabul eden, sadece Allah'ı Rab kabul eden hocaların arkasından gitmeliyiz. Sahte ilahları reddeden, tağutu inkar eden, Firavun zihniyetli yöneticilerden uzak duran insanların arkasından gitmeliyiz. Yoksa tağutun, firavunların emrinde, tağutun ve firavunların izinde ve onlara karşı sesini çıkartamayan ve onlardan korkan kişilerin arkasından gitmemeliyiz.
Arkadaşlar yine hangi alimlerin arkasından gitmeliyiz? Dini bir bütün olarak anlayan ve anlatan alimlerin arkasından gitmemiz lazım. Mesajı öne çıkartan, ahirette bize faydalı olacak konularla bizi meşgul eden, insana, topluma faydalı konularla bizi meşgul eden alimlerin arkasından gitmeliyiz ve onları takip etmeliyiz. Yoksa takıntılı konularıyla bizi uğraştıran, detaylarla bizi uğraştıran, teolojik tartışmalarla, boş, faydasız tartışmalarla bizi uğraştıran alim tiplemelerinden uzak durmalıyız. Arkadaşlar yine peygamberi Kur'an'dan anlayan, peygamberi yok saymayan, peygamberin Kur'an'a uyduğunu kabul eden, bizim de Kur'an'a uymamız gerektiğini öğüt veren hocalara uymamız lazım. Alimlere uymamız lazım. Taabbudi konularda peygamberi ölçü alan, peygamber gibi yapmamız gerektiğine inanan ve bunu bize anlatan alimlerin arkasından gitmemiz lazım. Yoksa peygamberi Allah'ın ortağı sananlar, peygamberin Allah gibi bağımsız şari olduğunu iddia edenlerin arkasından kesinlikle gidilmez, onlara kesinlikle itibar edilmez. Arkadaşlar yine başka alimlerle müşavere eden, yani ortak akılla hareket eden alimlere uymamız lazım. Yoksa heva ve hevesine göre uyan, heva ve hevesini ilah edinen, vahyin lafızlarına uymayan, vahyi tatbik eden peygamberin uygulamasını inkar eden alimlere kesinlikle uymamamız lazım. Arkadaşlar bakın, ben internette bu tür kişilere rastlıyorum. Ben Mehdi'yim diyenler, ben on ikinci imamım, gayb imamım diyenler ama ayetlere mana verirken Arapçasını dahi bilmeyenler, Kur'an mealinden habersiz olanlar var. Medine'de peygamber hiç namaz kılmadı diyenler var. Yani bu tür fevri düşünceleri olan, ortak akılla hareket etmeyen, ilimden uzak kişilerden de uzak durmamız lazım.
Sonuç olarak bir talime, bir alime tabi olmak kesinlikle yanlıştır. Bu alim kim olursa olsun. Yoksa onun kötü bir taklitçisi, onun bir kötü kopyası olmaktan kurtulamazsınız. Kendinize ait bir fikriniz olmalı. Aklınızı işletebilmelisiniz. Eğer bir alimi körü körüne taklit ederseniz ne aklınızı işletebilirsiniz ne de kendinize ait bir fikriniz olur. Bunun yanında hiçbir alimden asla faydalanmam demek de yanlıştır. Böyle kişiler kontrolden çıkar, hevasına tabi olur. Kendisine yapılan uyarıları kabul etmez. Burnunun dikine giderken bir gün çok güvendiği biri de kendisinde güvensizlik ortaya çıkarırsa o zaman bir boşluğa düşer ve Allah korusun ya ateist ya deist olmaktan kurtulamaz. Böyle kişiler maalesef var. Biraz önce de söyledim. kırk tane meal veriyorsun. Bak bu meallerde böyle diyorsun. Adam diyor yanlış. Peki sen bir meal ver diyorsun. Bütün mealler yanlış diyor. Böyle tipler var. Böyle tipler eğer ıslah olmazlarsa, eğer kendilerine aklı selim önderler bulmazlarsa maalesef ateist ve deist olmaktan kurtulamayacaklardır. Arkadaşlar son olarak biz kanaatimiz, size tavsiyemiz, size hatırlatmamız üç dört tane alimin görüşlerine itibar edilmesi lazım. Kur'an'ı rehber edinen, Allah'tan başka ilah tanımayan, aklını işleten, ortak akla önem veren, peygamberi devre dışı bırakmayan, tağuta karşı tağutu inkar eden alimlerle birlikte hareket etmek lazım. Onlardan, görüşlerinden faydalanmak lazım. Aksi takdirde tek alime körü körüne tabi olmak demek tehlikelidir ve sapma sebebidir.